Allah sizden razı olsun. Amin. Eksik etmesin. Amin. Hocam tebliğde hareket mantığımız hangi temele dayanmalı? Allah'tan korkarak görevini öncelikli olarak yerine getirme düşüncesi mi, yoksa bütün yaratılmışları severek evrensel hakikatlerle hepsinin tanışmasını ve cennetine vesile olma düşüncesi mi? Aziz dostlar, tabii bu uzun bir bahis efendim. Fakat bir denge. Bir kere görev esastır. Sorumluluk esastır daha doğrusu. Sorumluluk aşkıyla görevini yerine getirme. Tabii ki. Çünkü nihayetinde görevimizle sınırlı. Nihayetinde biz sınırlıyız. Nihayetinde insanız. Herkese yetişemeyiz. Herkesi dönüştüremeyiz. Herkesin gönlüne giremeyiz. En yakınımıza dahi yapamayız. Peygamberler bile yapamamış. İnneke lâ tehdî men ahbebte velâkinnallâhe yehdî men yeşâ. Sen sevdiğini hidayete eriştiremezsin ama Allah istediğini hidayete eriştirir. Peygamber bile yapamamış. Amcasına yapamamış. Sevdiği amcasına. Dolayısıyla yani bu manada haddimizi bileceğiz. Kıymetimizi bileceğiz. Kâmetimizi bileceğiz. Boyumuzu bileceğiz. Dolayısıyla yapabileceğimiz gücümüzü bileceğiz. Sorumluluk önce gelir. Sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Fazlası mı? Fazlası aşkımıza bağlıdır. Ama sorumluluğumuzu mutlaka yerine getireceğiz. Yoksa hesaba çekiliriz. Ama fazlası aşkımıza bağlıdır. Allah sorumluluk ve aşktan ayırmasın.